Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Counter oynayacağız. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, reklam geçti. Şu anda şuraya oynayacağız. Onların da gücünü çok yükseltmişim arkadaşlar karşı takımın. Ben şöyle şunu seçiyorum. Şöyle bir tane yol arkadaşlar. Bir molotof. Bir de keşke alalım. Gel. Oha arkadaşlar. Çok pis oluyorlar. Arkadaşlar çok güçlüler. Arkadaşlar çıktı önüme. Zekalı. Yok arkadaşlar, yok. Yok. Amına ben ya. Arkadaşlar çok istiyorum. Dayanamıyorum. Arkadaşlar çok çirkin. Bunu öldürek. Bunlar bizim arkadaşlarımız. Şöyle gel. Şuradan gitme şansımız var mı? Hadi. Hadi kanka. Gittik arkadaşlar. Şimdi senin işin bitti kanka. Kanka şöyle gideyim. Kendi arkadaşım çıktı. Aa yeter lan yeter. Oha. Arkadaşlar çok güçlü. Ama yine de sizin için yeneceğiz. Zor olabilirler ama yine de baş edeceğiz bunlarla. Şöyle silahları, şurada silah atmışlar yere. Hangisini alayım arkadaşlar? Keleşi ben çok seviyorum. Keleşi kafa alayım. Şöyle gidiyoruz. Yok. Şansımız var mı? Arkadaşlar bomba unuttuk ama neyse. Yine de biz de baş edeceğiz bunları. Sıkacağız kafalar. Şöyle. Şöyle. Ölmüyor arkadaşlar. Mermimizi yenileyip gideceğiz diyorum. Hadi bismillah. Ya Allah.
Seni öldürür. Aa, arkadaşlar. Ama yine de yeneriz. Şöyle. Şöyle şurada bir tane var. Şunu öldürdük. Kankalarım canım çok Allah. Şöyle sıkıyoruz. Arkadaşlar. O arkadaşlar. Wolf nerede? Wolf. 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 Arkadaşlar Wolf. Şuradan sıkmış. Ama bu oyun ben ölmeyeceğim. Arkadaşlar 20 leşe kadar böyle oynayacağız. Şöyle inelim. Hemen şuradan. Hadi bismillah. Çıkarttık. Şimdi lanet olsun. Arkadaşlar gitme onlara. Ama neyse yine de biz öldürürüz onları. Oo, bana mı sıkıyorsun? Sen kimsin lan? Beni öldürtme. Bizi öldürme. Adam olun. Adam. Arkadaşlar bu sefer dalmayacağım. İstediğim gibi dalarım ya da dalmam. Şöyle sıçalım gelsin. Evet arkadaşlar reklamı atlattık. Şöyle. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. İşlerine giriş yapacağız. Şöyle çeksin. Şöyle giriş yaptık arkadaşlar. Keleşinkofla bir molotof sallar mıyız içeri? Aga hadi sallayayım bir. Sallarız. Sallarız işte bu. İşte bu arkadaşlar. Sıkın gençler. Sıkın. Sıkın sıkın sıkın. Arkadaşlar daldım. Daldım ve ölmeye hazırım. Bu sefer ölmeyeceğim. Canım az olsa da. Arkadaşlar nereye basıyorum? Dürbün arıyorum ben. Şöyle sen öl. Ekittu. Sen de öl. Doşap. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bırakmayacağım bu oyunu. Kimseye bırakmıyorum kanka. Arkadaşlar şu anda çok sinirlendim. Yeneceğim onları. Çok sinirlendirdiler beni. Şöyle hadi gel. Şöyle Keleşinkofla bir dalış yapar mıyız? Arkadaşlar Şöyle yine de sizin için koşuyorum. Evet arkadaşlar, çok kısa olmuş ya. Size dalma nasıl öğreteyim gençler. Oo, şu genci öldürelim şimdi. Kanka sen de öl. Tamam. Ben hiçbirinize bırakır mıyım böyle? Ölün. Ölün. Oha arkadaşlar, nereden vurdum? Half. Half. Çok pişirik. Çorba. Arkadaşlar, çok sinirlendiriyorlar beni. Yenmek istemiyorum ama siz istediniz gençler. Siz. Neyse alamıyoruz, paramız yetmedi. Siz gençler, gençler. Beni bu oyuna siz kızdırdınız. Gel buraya. Lanet olasıca. Siz de gelin gençler. Burası Hordi meydanı. Hadi lan. Hadi lan oradan. Hadi lan. Arkadaşlar. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz diyorum. Arkadaşlar 3 kişiye daldım. 3 kişi. Ben çok sinirlendim. Güçlerini de full etmişiz. Şöyle olur mu? Bekleyin. Paramız yok. Ama neyse, Keleşinkov'la halledeceğiz bu işi biz. Biz bize yeteriz. Genç sen hoş. Tamam. Arkadaşlar bu mobizen amblemine basıyorum. Gençler siz de ölün. Bir, üç tane leşim daha olsun. Şöyle az az sıkalım. Sıkıyoruz. Genç sen de öl. Seni de tekliyle işini bitiririm zaten. Seni zaten böyle yapalım. Yetmiyorsa ta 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 ta. Gahbili. Gahbili. Sen beni mi yeneceksin lan? Küçük reis. Gelin gençler. Şimdi boğazınızı izleyin. Arkadaşlar şurada. Dur. Arkadaşlar çok pis gelmişler. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın.